Arkadaşlar hayırlı sabahlar. Müracaat olan var mı? Hamdullah. Nizam'ın başım. Bir dua edelim.
Amin. Allah'ım tehlikeye düşmüş olan her canlının, özellikle de küçük bir çocuk ya da yaşlı birinin imdadına geç kalmadan yetişebilmemiz için bizlere güç ver. Yangınla mücadelede bilgi, teknik ve tecrübelerimizi arttır. Sevgimizi, cesaretimizi ve inancımızı eksiltme. Pirimiz İbrahim Peygamberi yanmaktan koruduğun ilahi emrin sırrına bizleri de dahil et. Kaderimizde görev başında ölmek varsa eşimizi, çocuklarımızı, yakınlarımızı koru Allah'ım.
Hayırlı nöbetler arkadaşlar.
Sağ ol.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, görüşelim.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Eyvallah. Onda nasıl işe gideceğim devlet memuru nasıl oluyor?
Bugün izin aldım onda. Yoksa onda işe gidilir mi?
Bilmiyorum yani.
Ha, biz devlet memuruyuz.
Sakat yani saat onda.
Sekiz buçukta işbaşı. Mesai başlıyor.
Kaçta çıkıyor? Kaçta çıkıyor?
Dört buçuk beş.
Dört buçuk beş.
Ha. Vatan görev bekliyor.
Biz de öyle bir şey yapabilsek.
Benim babam diğer babalar gibi e, sabah sekize çıkıp e, belli bir saatte gelmez. E, bana normal geliyor ama benim babam e, diğer dışarıdaki insanlar gibi değil. Babalar gibi değil.
Geç.
İtfaiye Teşkilatı'nın Edirne Kapı'da şehitliği vardır. Ayrılmıştır belediye tarafından. Hayatını kaybeden personel arkadaşlarımız, abilerimiz, kardeşlerimiz buraya defnedilir şehitliğe. İnşallah Mevlam bana o şehitlik mertebesine ulaştırır. Bir gün orada bir yerde yatarız inşallah. Yerimi de hazırladım dediğim gibi. Güzel bir yerim var. İnşallah nasip olursa oraya geçeriz.
Ali'yi küçükken çok döverdim. Dövdükten sonra beş dakika sürmez barışırdık. Ali'nin maşallah yani ileride bir sporcu olacak şekilde bir hareketleri vardı. Ama şu anda maşallah büyüdü. Spora çok yatkın oldu. İlk önce boksa gitti. Boksu tam manasıyla bitirdi. Ondan sonra body'ye başladı.
İtfaiye personel olacakmış. Müracaat edelim dediler. O şekilde müracaat ettik. Açık söylemek gerekirse o zamana kadar itfaiyenin ne iş yaptığını, itfaiyecinin ne olduğunu bilmiyordum ben. doksan yedi mülakatlar falan, e, spor mülakatları, sözlü mülakatlar, yazılılar oldu. E, başarılı olduk. Girdik. üç aylık bir öğrencilik hayatımız oldu. Orada biraz göze battık herhalde. Başarıdan dolayı, özellikle spor aktivitelerinden dolayı. Bir altı yedi ay bir çalışmadan sonra İstanbul İtfaiye Daire Başkanı beni koruma olarak kendine talep etmiş. Onun yanında belli bir yıl çalıştık. Daha sonra kendi isteğimle beraber ben gruplara aktif görev talebinde bulundum. İşte askeri sistem diyoruz. İtfaiye Teşkilatı askeri sistemdir. Nedir? Rütbelendirmeler dahi öyledir. İşte onbaşı, belli bir dönem çavuş ve şu anki konumda olduğum ekip amiri. Üç pırpır diyoruz biz buna. Yangıncı birimde en üst rütbe. Ekip amiri konumu olarak rütbe aldık. Ve daha sonra buraya tayinimiz çıktı. Fatih grubuna. E burası Fatih grubunda çalışmak farklıdır. Burası işin özüdür, merkezidir. Burada çalışmak bir kariyerdir. Farklıdır burası.
Yangın. İkametgah yangını.
Kızım yangına gidiyorum. Söyle. Anladım da kızım şu, şu an zamanı değil. Ben şu an yangına gidiyorum. Tamam kızım. Tamam kızım. Yangından sonra ilgileneceğim. Tamam halledeceğim. Kafanı yorma. Tamam kızım. Hadi görüşmek üzere. Görüşürüz, sağ ol. Bir elbise lazımmış herhalde. Onun siparişini veriyor ama gerçi yangına gidiyoruz ama yangından sonra inşallah onu da çözeceğiz. İşimiz zaten sorun çözmek.
Babam işi e, gereğinde e, bizle de ilgileniyor. Bizi aksatmıyor.
Çok sert durur ama içine girdiğin zaman çok harika bir insan. Yapısı biraz serttir.
Fatih üç, Fatih Merkez. Ee, aboneyle görüştük. Herhangi bir yangın olayı yok. Merkeze dönüyoruz, tamam. Şu an merkeze dönüyoruz. Verilen adres asılsız çıktı. Genelde bu tür şeyler sık sık olmuyor ama ihbarı veren arkadaş biraz panik yapmış. Bizim arkadaşlar da bunu değerlendirdiler. Ama şükür herhangi bir olay çıkmadı. Şu an merkeze dönüş yapıyoruz tekrar.
Bizim buradan ihbar geldikten sonraki hareketimiz, araçlara binişimiz ve araçlarla beraber garajdan çıkışımız otuz saniyedir. Ee, Avrupa ülkelerinde, Amerika ülkelerinde itfaiyeciler garajda giyinirler ve olay yerine hareket ederler. Bizde böyle değil. Biz daha erken müdahale edip de o yangını veya o yangın içerisindeki insanı kurtarmak için araçlarımızda giyiniriz. Bu garajda harcadığımız zamanı araçta giyinerek kazanmaya çalışırız.
Abdullah. Abicim biz şimdi şeye geçeceğiz. Bu geçenlerde çıkarttığımız anneanne vardı ya. Onun evini ziyarete gideceğim, bilgin olsun. Takım sende. Hadi görüşürüz. Hırkayı Şerif Mahallesi'nde beş katlı binanın bodrum kat daire dahili yandığı ve içeride iki kişinin bulunduğu ihbarı geldi. Biz tabii olay yerine intikal ettik. Yalnız hatta olay yerine giderken sokakta uygunsuz park sonucunda olaya girme aşağı yukarı bir beş dakika bir gecikliğimiz oldu. Tabii gittiğimizde daire kapısı kapalı. Arkadaşlar bizim bahçe tarafından girmişler. Alev içerisinde ayakta şaşırmış bir bayan gördük nihayetinde, anneanne. Acil olarak arka bahçeye çıkarttık ama yaşlı kadın bitik haldeydi yani. Dumandan etkilenmiş. Onu oturttuk bahçede. Biraz muhabbet, ad soyad falan, nasılsın, iyi misin? Kendine gelsin şeklinde. Biraz su verdik. Tabii toparlandık, merkeze döndük. Ondan sonra bir haber alamadık tabii ki sağlığı açısından. Bugün nasip oldu. Kendisiyle görüştük.
Biz ziyaretine gidiyoruz şu an. İnşallah iyi karşılar veya iyidir veya bizi hatırlar. Göreceğiz. Bakalım.
Bir yangın olduğu zaman, bir olay olduğu zaman insanlar en yakını dahi olay mahallinde bırakıp kaçarken itfaiyeciler can siperhane içeri girerek o kişinin canını ilk önce ya da yakınlarını ya da malını kurtarmak için kendi canını feda etmektedirler.
Hoş geldiniz oğlum, hoş geldiniz.
Tanıdın mı anacığım?
Beladan, kazadan saklandım, Allah sakladı.
Beni tanıdın mı?
E biraz tanıdım, bir yerden seni tanıyorum.
Ben seni hani kurtarmıştım ya, konuşmuştuk ya, yüzünü silmiştim ya.
Ha, geldi, kurtardın, kurtardın.
Gelelim.
Gel, gel, gel. Gel, gel.
Biz de seni merak ettik, sağlığın nasıl diye bir ziyaret edelim dedik.
İyi, iyi, sağ olun, iyi.
Bir duanız, duanı almaya geldik.
Fena değil. Bu oğlum niye geliyor yanıma?
Bize dua et, dua. Duanızı almaya geldik.
Ederim, ederim, var namazımı ben hiç bırakmam, vardı.
Sen bize dua et.
Ederim, ederim. Allah razı olsun hepinizden de.
Cümlemizden.
<laughs> Bu benim oğlum, bu da amca.
<laughs> Evet, tanıyorum. Zaten geldiğimizde dediler ki amca da içeride, iki kişiler dediler.
Yok.
Hı.
Sonradan e, anneyi biz çıkarttık. Senden biraz konuştuktan sonra e, amcanın birkaç saat öncesinden dışarı çıktığını.
Ben o, oğlana gittim ya.
Evet.
Amca camiye gitmişti, bizim ev
Evet.
Camiye değil, sen ters konuşuyorsun.
yanmaya başladı. Camiye değil miydi? Ne dedi?
Allah, Perşembe günü Bahattin'in yanına gittim ben.
He.
Ha, öyle, öyle bir şeydi işte.
Maramuzan sitesine, bileyim Maramuzan, oraya, oraya gittim ben.
Hmm, hmm.
O.
Ali çok kişiyi kurtarmıştır. Allah'ın izniyle tabii. Allah'ın yardımıyla. Ekip arkadaşlarının sağlam olmasından dolayı, grup amirleri olsun, ekip amirleri olsun, çok sağlam iş görüyorlar. Çok sağlam, tertemiz iş yapıyorlar.
Ee, Şirinevler bölgesinde Koca Sinan'da bir yangın söz konusuydu. Bu tek başına yaşayan bir kadın çocuğuyla beraber mutfağı yanmıştı. Kadın çok üzüldüğünden dolayı kadının mutfağını ta- yeniden yaptırdık, evini boyattık, e, tamir tadilatını yaptık. Bunu kendi cebimizden karşıladık. Yani itfaiyeciler gerçekten duygusal ve o kadar da e, insanlara yardımcı olmayı seven bir e, meslektir.
İtfaiye teşkilatı aşağı yukarı ben şunu söyleyebilirim. yüzde yetmiş fizik gücüne dayanıklı bir meslek. Fiziğin sağlam olacak. Edinmen gereken bilgileri sonradan ediniyorsun. Zaten itfaiyecilikle alakalı sivil hayatta bilgi edinme şansın yok. Burada yaşayarak göreceksin. Ama girerken fizik gücün sağlam olması lazım. Keza zaten biz yangına soktuğumuz insanları partnerler hep birbirlerine denk yaparız. doksan doksan beş kiloluk bir insan olası bir durumda tekelenip düştüğü zaman, baygınlık geçirdiği zaman o yanındaki partneri onu kaldırıp getirmesi lazım. Yani bir çuval gibi sırtına alması lazım. Dolayısıyla onu dengelemek zorundayız biz.
Deterjan olarak A klas, B klas diye ikiye ayırdığımız deterjan sistemi vardır. A klas köpük deterjan diyelim daha doğrusu yüz elli litre, B klas köpük deterjan elli litredir arkadaşlar. Bu A klas deterjanla B klas deterjan arasındaki fark ise bu A klas deterjanı bütün yangınlarda kullanabiliyoruz.
İtfaiye. Buyurun. Neresi efendim? Tamam efendim. Hemen gönderiyorum. Tamam peki. Yangın. İkametgah yangını yangın. Bali Paşa Caddesi numara yüz iki. Bali Paşa Caddesi numara yüz iki. İkametgah yangını.
Kumandan bu Haliç Caddesi üzerinden, Haliç Caddesi üzerinden Trafik Çeşme Sokak'tan girmeniz uygun olur, tamam. Bilginiz olsun. Anlaşıldı kumandan. Vatandaştan aldığımız bilgiye göre beş katlı apartman binasının beşinci katı yanıyor. Mahsur kalma söz konusu değil, tamam.
Gel gel, bu geçmez geçmez. Geçmez, şunu şunu al şunu.
İtfaiye Komutan Fatih üç. on altı Mart Şehitler Caddesi bir parktan dolayı ekiplerimiz ilerlemiyor. Yardımcı olur musunuz?
Babanızın malı, yolun ortası babanızın malı sanki sizin. Babanızın malı değil mi burası sizin yolun ortası?
Üç Fatih Merkez olay yerindeyiz.
Bu araba kimin? Niye bu arabayı çekmiyorlar?
Abi gel al bunları.
Araba onların ya, ev sahipleri. Ev sahiplerinin mi?
Abi o patladıydı, içindeki şey.
Söndürdüm abi. Attık hemen iki kova su aldık. Çin malı oyuncak arabaların şarjdaydı işte, ondan çıktı. Yapacak bir şey yok.
Ee, sokağın köşesine park etmiş bir araç yüzünden sokağa araçlarımız giremedi.
Evet tabii o araç orada olmasaydı öndeki aracımız aşağı yangın noktasına daha yakın ulaşırdı. Daha pratik bir müdahalemiz olurdu. Arkadaşlar geçmiş olsun.
Sağ olasın. Siz vuku bulduğunuz ahşap e, bina yangına gittiğinizde kapının önünde araç var, itfaiye aracı girememiş. Girmesine engel olan araç da vatandaşa aitmiş.
Eğer o vatandaşımızın aracı orada olmasaydı, bir olumsuzluğu göz önünde bulunduracak olursak orada insan kalma olasılığı, daire içerisinde insanın olma olasılığı fazlaydı. Biz o insanı kurtaramayacaktık ve o aracı park eden yanan yerin sahibi de itfaiye aracı sokağa giremedi, vay efendim itfaiye aracı nerede kaldı, itfaiyeciler geç kaldı gibi bize tepki gösterecekti.
Bizim yangın çaldıktan sonra, yangın sireni çaldıktan sonra gruptan çıkmamız yaklaşık bir dakika. Bir dakikada biz kendimizi caddelere çıkarıyoruz ve araçlardan dolayı geç kalma ihtimalimiz oluyor. Çünkü araç parkı çok, yani ters yerlere park ediyorlar ve bizim araçlar da normal hani binek araçları gibi küçük olmadığı için geç kalıyoruz araç parkından dolayı.
Özellikle ara sokaklar, trafiğe geçilmez alanların yapılması, uygunsuz parklar. Ama bunun öncesine geldiğimiz zaman işte vatandaş kaldığı herhangi bir maruz olay neyse O an vuku bulduğu itibariyle itfaiyenin bundan haberi olduğunu zanneder. Vatandaş kalkar gece uykudan bir şekilde ya birileri ya kendisi fark eder, evi yanıyor. Apar topar kaçmaya çalışır. Kaçtıktan sonra o esnada söndürmeye çalışır, müdahale etmeye çalışır. Aradan belli bir zaman geçer. Nihayet belli bir zaman sonra itfaiye aklına gelir, arar. İtfaiyenin gelmesiyle olayın ilk vuku bulma arasında yarım saat kırk beş dakika geçmiştir zaten. Sen bir saatte geldin der.
Yanan e, yerin sahipleri veya canı veya malı yanan bir insana bir dakika, bir saat gibi gelir. Onun için zaman zaman olay yerinde bize insanların, vatandaşımızın tepkisi oluyor. Doğal karşılıyoruz. Ee, biz hakaretler ve e, tartaklanmalarla e, muhatap olabiliyoruz. Bunu görmezden gelerek sürekli biz işimize adapte olarak müdahalemizi gerçekleştiriyoruz.
Yangın.
Yangın.
Yangın. İkametgah yangını.
Şu ev sahibinden bilgiler al çabuk, hemen kaçacağız. Ocak üstünde, mutfakta kettle, fişi prize takılı. Oo. Fatih Merkez takım olarak olay yerinden ayrılıyoruz.
Az önce gördüğünüz gibi yangından geldik. E, gün içerisinde olan ikinci büyük yangın diye tabir edelim bunu. E, bizim için doğal şeyler.